Necm suresinin başında Allahu Teala peygamberimizin bir durumunu şöyle anlatır. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O hevadan konuşmaz, ancak kendisine vahyedileni söyler. Bunun değerlendirmesinde ifrat tefrit görüşler olabilmekte. Bazıları Peygamber Efendimizin her konuşmasını vahiy gibi telakki ediyor. Ayetin genel ifadesine dayanarak. Bu doğru değil. Peygamberimizin beşeri yönü de vardır. Eğer bütün konuşmaları vahiy olsa iradesinin ortadan kalkması gerekir. Tamamen kurgulanmış bir insan gibi olması gerekir. Halbuki peygamber diyelim sokakta yürüyor, birine selam veriyor, diğerine nasılsın, iyi misin diyor, bir başkasıyla bir miktar sohbet ediyor. Bunlar onun beşeri yönü. Bir insan olarak diğer insanlara muhatap oluyor. Oradaki cümlelerinin illa vahiy olması gerekmez. Ama ayette kastedilen peygamber bu Allah'ın kelamıdır diye size getirmiş olduğu şeylerde kendi hevasından konuşmaz. Yani kendi sözlerini Allah'a nispet etmez. Kendi sözlerini Allah böyle buyuruyor şeklinde takdim etmez. Bu manada anladığımızda bir problem yok. Yani peygamberin peygamberlik yönüyle söyledikleri kendi keyfine göre söylediği şeyler değildir. Kendi beşeri yönüyle söylediği ifadeler değildir. Onun risalet yönüyle alakalıdır. Ama bir beşer olarak da elbette diğer insanlarla muhaveresi, muhaberesi var, iletişimi var. Oradaki konuşmaları doğrudan bir vahiy değil ve orada beşeriyet vasfıyla o insanlara muhatap oluyor. Peygamberimiz zaman zaman şaka da yapmış. Peygamberimize diyorlar ki ya Resulallah, görüyoruz ki siz de mizah yapıyorsunuz. Peygamberimiz şunu söylüyor: ben şaka da yapsam ancak doğruyu söylerim. Yani evet, arada latife yapıyor. Mesela birisi ya Resulallah bana bir deve verebilir misiniz diyor. Peygamberimiz latife yollu, sana bir deve yavrusu vereyim diyor. Adam diyor ki ya Resulallah bana büyük deve lazım, yavruyu ne yapayım? Peygamberimiz şunu söylüyor: her deve bir başkasının yavrusu değil midir? Bakın bu bir latife ama doğru olan bir ifade. Peygamber bu tür latifeler yapmış. Öte yandan sahabenin birisi peygamberimize diyor: ya Resulallah ben sizin söylediklerinizi not alıyorum ama sizin de öfkeli olduğunuz zamanlar oluyor. İşte o zamanlarda da not alayım mı? Peygamberimiz yaz diyor ve diline işaret ederek buradan haktan başkası çıkmaz diyor. Dolayısıyla o beşeri yönüyle de hakkı, doğruyu söyleyen biri ama beşeri yönüyle söylediklerinin her birinin vahiy olması da gerekmiyor.